Herkese merhaba. Bugün sizlerle evde mum yapımı için hangi malzemelere ihtiyacımız var? Bunları göstereceğim sırasıyla. Aslında e, biraz maliyetli, evet. E, ama ilk başta bu malzemeleri aldıktan sonra e, geriye sadece kullanacağınız e, mesela soya wax'ı veya jel mumu, ne ile mum yapıyorsanız sadece onlar bitiyor. Onları yeniliyorsunuz. E, yani onun dışında bunlar ana malzemeler olduğu için zaten kolay kolay e, bitmiyor. Hemen başlayayım vakit kaybetmeden. Mesela e, hangi malzemeyle çalışıyorsanız bu malzemeyi eritmek için, belli bir sıcaklığa getirmek için e, bir çelik bir kaba böyle bu şekilde e, ihtiyacımız var. Benmari şekliyle de eritebilirsiniz e, veya e, çok kısık ateşte e, uzaktan bir şekilde de eritebilirsiniz. Mesela ben e, bunu her renk için ayrı ayrı kap kullanıyorum. Mesela ben bunu yeşil için kullanıyorum. Peki neden renk renk kullanıyorum? Onu söyleyeyim. Normalde ben soya wax'ı kullanıyorum ve yüzde yüz doğal bir ürün olduğu için e, ben onu yıkasam da hiçbir şey olmaz. Yani e, petrolden üretilen bir parafin kullansaydım malzeme olarak ben onu kesinlikle e, yıkamazdım. E, o şekilde devam ederdim. Ama bunlar yıkanabiliyor. Ben yine de şunun için ayrı ayrı renklendirme yapıyorum. Mesela bunu yeşile kullanıyorum. E, şu çelik olanı e, sade, renksiz soya wax'ı için kullanıyorum. E, daha içeride bir sürü işte turuncu veya kahverengi neyse işte o renkler için kullandığım minik cezveler var. E, benim amacım zaten hiç yıkamamak. Yani ben bunu yeşille başladıysam içine e, yeşil boya veya es, e, esansını neyse işte katarak devam ediyorum. E, şimdi şöyle e, soya wax'ıyla diyelim çalışıyoruz. Onu da göstereceğim soya wax'ını. Ve daha sonraki videolarda da işte neden soya wax'ıyla çalışıyorum, neden parafin değil veya soya wax'ı parafin arasındaki fark nedir, bunlardan da bahsedeceğim. Ama bu videomda sadece ana malzemelerden bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle silikon kalıplarımız var. Eğer isterseniz ben bunları hangi siteden aldım, bütün malzemeleri hangi sitelerden aldım, hepsini farklı yerlerden aldım. Onları da yazabilirim aşağı. Ee, eğer mesela şöyle silikon kalıp kullanacaksak, bakın şöyle papatyalar çıkıyor mesela. Ya böyle yapabiliriz ya da diyelim sizin elinizde şöyle şu şekilde değerlendirmek istediğiniz bir kap var veya bakın şu şekilde e, bunun içine hani hiç kalıp kullanmadan direkt e, erittiğimiz soya wax'ını e, süsleyerek koyabiliriz. Nasıl süsleyerek? Mesela böyle bakın gül kuruları var. Bunlar zaten her yerde ulaşabilirsiniz artık, yani çok e, rahat satılıyor. E, bunlarla süsleyerek e, içine e, doldurabilirsiniz hiçbir kalıp kullanmadan. Bakın bunlar da E, parafinlenmiş fitildir. E, bunun dibini e, birkaç yolu var. İsterseniz e, diyelim şöyle bir örnek vereyim. Diyelim biz buna soya wax'ı dökeceğiz. Mum yapacağız süsleyerek. Ben bunu e, buraya ya silikon sıkarak, bildiğiniz sıcak silikon tabancasındaki silikonu sıkarak ya da erittiğim muma şunu batırıp daha sonra buna bu şekilde tutturarak bunu sabitliyorum. Daha sonra bunun içine çalışmak istediğim soya wax'ını veya işte şunun gibi süs malzemelerini neyse e, onlardan döküyorum ve bu e, sıvı malzemeyi dökünce mutlaka şöyle kaymalar olacaktır. Onu sabitlemek için de e, uzun işte bu e, dondurma çubuğu gibi ahşap çubuklar var. Onlarla mesela bakın şöyle oldu diyelim. Şöyle kaydı. Bunu bu şekilde o çubuğu buraya koyarak kaymamasını sağlayıp destekleyebilirsiniz. Peki nasıl renklendiriyoruz? Bakın bu şekilde yine e, siteyi söyleyeceğim hangi siteden aldığımı. Bu şekilde e, renk pigmenti çok yüksek olan ürünler var. Yani küçücük bile e, alsanız inanılmaz bir renk veriyor. Çok fazla kullanmamıza gerek kalmıyor. Tabii şöyle bunların hepsinin kuralları var. Mesela bakın şöyle esanslar aldım. Baby esansı, işte Yasemin çiçeği esansı. E, kuralları var derken şundan kastediyor, e, kastım. E, şimdi ben soya wax'ını erittiğimde e, onun bakın şu dereceyle şöyle bir termometremiz var. Bu dereceyle e, kaç derecede olduğunu kontrollü bir şekilde e, dökmem lazım. Ve içine şu boyayı ve esansları kaç derece olduğunu yine kontrol ederek dökmem lazım. Bunların da e, püf noktalarını, ayrıntılarını diğer videoda söyleyeceğim. Mum üzerine e, yani bayağı ayrıntıları olan bir video çekmeyi daha düşünüyorum. Çünkü bu e, büyük bir eğitim sürecini gerektiriyor. Çok fazla püf noktası var. E, onun için bunları videolara böleceğim. Şimdi bu videoda e, malzemelerimize devam edelim. Şöyle bir ısı tabancamız var. Daha doğrusu çakmaklı e, pürmüz olarak geçiyor. E, bunu neden mesela saç kurutma makinesi değil de bunu kullanıyoruz? E, onu da söyleyeceğim şimdi. Önce amacını söyleyeyim. Diyelim biz şu papatyayı e, bir tasarımda kullanmak istiyoruz. Atıyorum ben şu kaba soya wax'ımı döktüm. Üstüne de bunu böyle koymak istiyorum. Peki ben bunu e, soya wax'ı kuruduğunda, kuruduktan sonra bunu koyduğumda nasıl yapışacak? İşte ben bu çakmaklı pürmüzle önce e, onu ısıtıyorum. Çok hafif sıvı hale gelmek üzereyken hemen üzerine e, bunun ortasını delerek e, hemen böyle bir e, tasarım yapıyorum. Ve bunu da üzerine koymuş oluyorum. Ne oluyor? Aşağıdaki o sıvılaşan, yani benim çakmakla sıvılaştırdığım kısım e, buna yapışarak bunu tutmuş oluyor.
E, ve sadece böyle tasarımlarda değil, bu aşırı derecede e, mesela silindir şeklinde, diyelim şunun içinde bir mum yaptım. Sonra çıkarttım onu. E, çıkardıktan sonra etrafına kuru çiçekler e, ile bir tasarım yapmak istedim. Kuru çiçekler kurumuş bir e, muma yapışmaz tabii ki. Bununla önce, yani onların bir sürü metodu var. Onları daha sonra gösteririm. Burada benim amacım çakmağın ne işe yaradığını anlatmak. E, peki neden saç kurutma makinesi kullanmıyorum? Onunla neden ısıtmıyorum? Çünkü saç kurutma makinesini mesela şöyle bir şeye tuttuğumuzda, hani üzerine sadece bunu koyacağım. E, tuttuğumuzda onun ım, rüzgarıyla eriyen mum savrulabilir. Onun için e, daha çok, yani şu daha çok sağlıklı. Genelde o tercih ediliyor. Evet, esanslarımızdan bahsettik. Bunların kaç derecelerde nasıl katılacağını başka videoda göstereceğim. Ee, bu renkten bahsettik. Yani çeşit çeşit renkler var. Bunları istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Ee, bu kuru güllerle tasarım yapabiliyorsunuz. İsterseniz böyle kaplara dökebiliyorsunuz. Şimdi mesela benim çalıştığım soya wax'ını göstereyim ben. Şöyle yer açayım. Bakın. Hem de ben e, rendelenmiş bir şekilde aldım. Daha kolay eriyor. Bu şekilde aldım. E, aşağı ben nereden aldığımı da bırakacağım linkini. Daha doğrusu link değil, direkt adını yazarım. Şimdi bu soya wax'ı zaten soya fasulyesinden yapılan yüzde yüz doğal bir ürün olduğu için zaten genelde artık son yıllarda parafinden çok soya wax tercih edilmeye başlandı. Peki jel mumu göstereyim şimdi size. Bu böyle yumuşak, yağlı bir kıvamı var ve şeffaf bir yapısı var. Ee, bununla da çalışmak çok zevkli. Yalnız bunun e, erime e, metodu soya wax'ıyla aynı olmadığı için bunun da yine eritme püf noktaları var. Yine diğer videolarda açıklayacağım. Ama jel mum ile aşırı güzel tasarımlar yapılabiliyor. Mesela şöyle söyleyeyim. E, bunun dışı, bu papatyalar daha çok belli olsun diye ben jel mum ile çalıştım. Ee, içi de bakın şöyle göstereyim. İçi de şöyle şu kırmızı kapta, e, bu tarz şeyleri zaten eğer mum yapımına başlarsanız e, diyelim bir şey aldınız ve o bitti. Kabını at, atmayacaksınız eğer şeklini beğeniyorsanız. Mum yapmaya başlayan biri bu tarz şeylere hani artık hani algıda seçicilik daha çok e, önem verip elinde tutmaya çalışıyor. Şimdi ben bunun içinde Mumumu e, yaptım soya wax'ıyla, kokusunu kattım. E, daha sonra çıkarttım. E, bunun ortasına yerleştirdim bu kavanozun. Kenarına çiçeklerle böyle bir tasarım yaptım. Bakın şu minik minik çiçekleri cipso deniliyor. Yine bu tarz işler için cipso veya diğer hobi ürün e, tasarımları için çok satılıyor artık piyasalarda. Şu an her şey zaten aşırı e, ulaşması kolay olduğu için bu tarz ürünlere herhangi bir internet sitesinden veya gittiğiniz bir çarşıda gezerken e, çok rahat rastlayabilirsiniz. E, dışındaki çiçekler daha çok belli olsun diye de ben şunu yerleştirdikten sonra şu beyaz mumu e, jel mum döktüm. Ve jel mum tam kurumaya yakınken de şu çiçeklerden böyle sapladım. Cımbızla ince ince çalıştım. Bu sadece bir örnek. Ee, bir sürü tasarım yapabilirsiniz kendiniz. Mesela benim inşallah bir sonraki tasarımım şu e, gül kurularından olacak. Bunlar da çok şık. Ee, onun dışında söylemediğim e, başka ne var? Jel mumu söyledim. Soya wax'ını söyledim. Parafin şu an bende yok. Sadece şu minik tea light'lar var parafin olarak. Ee, parafinle zaten çalışmayı düşünmüyorum. Ee, parafin e, petrolden yapılıyor. Onun saldığı e, gaz zaten e, zararlı e, olduğu için e, zaten kullanmıyorum. Şu an insanlarımız artık hani doğayı korumak açısından da bilinçlendiği için parafin değil soya waxlı mum satın e, alacağını düşünüyorum. Bu şekilde malzemelerimiz. Bu arada şunu söyleyeyim. Mesela ben e, şöyle bir fitil size gösterdim. Şöyle, ama bir de bunun altında e, metal kısmı olmayan, direkt böyle bu şekilde e, olan bir fitilimiz var. Bunu da kullanmamız gereken tasarımlar oluyor. Mesela ben bu çiçeklerle e, böyle bir e, vazo gibi bir şeye diyelim aranjman yapacağım. E, ben bunları küçük küçük keserek buradan bunu delerek e, saplıyorum. İster yaparken sıcak hani dökerken yapıyorum. Ve onları çıkardığımda kürdana saplıyorum. Diyelim bu şekilde bir çiçek aranjmanı yapacağım. O zaman zaten şu e, metallere gerek yok. Bunları minik minik kesip kullanabilirim. Bu arada e, bunların metrelik olarak böyle sarılmış bir şekilde e, fazla alınca tabii daha ekonomik oluyor. Onlar daha ekonomik ama şöyle, ben neden böyle alıyorum? Bakın sert bir yapısı olduğu fark ediliyor değil mi? Yani hiç düşmüyor şöyle uçları. Çünkü bunu e, bir muma saplamak sonradan, mesela jel muma veya soya wax'ına tam kuruma aşamasındayken saplamak e, veya bir şeyi deldiğimizde, mesela bakın ben bunu ortadan kürdanla delip bunu saplarken E, bu şekilde kalıplı olduğunda, bunlar özel parafinlenmiş fitil, kalıplı olduğunda daha e, kolay oluyor. Öbür türlü e, yumuşak sarımlı bir makara aldığınızda fitili, evet tamam ekonomik oluyor e, ama dediğim gibi hani şu şekilde saplaması daha zor oluyor ama onları da başka amaçlı kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, şöyle bir kavanozda onu kullanacaksınız. O zaman ne yaparsınız? Onu bir kürdana sarıp kürdanı şu şekilde aşağı doğru e, sarkıtıp ondan sonra mumunuzu dökebilirsiniz. Yani onlar da kullanışlı. E, eğer benmari usulü eritmek istiyorsanız bu tarz çelik e, kaplar dışında mesela büyük bir tencerenin içinde su kaynatıp e, yine bunun gibi e, saplı olanı sığmayacağı için tencereye sapsız bir e, çelik veya cam e, bir kabınız varsa onu da yine benmari usulü eritmek için e, o tencerenin içine koyup o şekilde eritebilirsiniz. E, ama dediğim gibi bakın jel mum ve soya mumumun e, erime metotları ve kuralları farklı. Bunu da yine başka videoda açıklayacağım. Lütfen kaçırmayın. E, şimdilik videom bu kadar. Anlatmayı unuttuğum bir şey olduysa, sizin sormak istediğiniz bir şey olduysa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Mutlaka cevap vereceğim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bildirimlerinizi açın, abone olmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın. Instagram sayfam olan Gamzeli Tasarımları hepinizi bekliyorum. Şimdiden kolay gelsin. Mum yapmak için malzemelerinizi hazırlayın. Çünkü bir sonraki videolarda çok güzel tasarımlar yapacağız. Kendinize iyi bakın.